Namaz kılmasan da iyilik yaptığın takdirde kurtulursun. Bugün birçok insan var ki iyilik yapıyor. Merhametli, dürüst. Hakikaten çok güzel insanlar ama namaz kılmıyorlar. Şimdi Allah bunları namaz kılmıyor diye yakacak mı? Neden yaksın? Ya namaz borç değil ki. Namaz senin gönüllü yapman gereken, içten yapman gereken bir şeydir. Borcun ifası olarak namaz kıldığı için zaten namaz hiçbir işe yaramıyor. Çünkü insanlar genellikle borçlarını istemeye istemeye öderler. Hiç kimse borcunu isteyerek ödüyor mu? <laughs> Şimdi sen, bak, şimdi sen namazı borç olarak gördüğün anda itibaren üzerine bir isteksizlik çöker. Ah yine geldi. Ah şunu kalkalım mı kılalım da geçsin gitsin. Böyle tak tak, böyle tavuğun arpa yediği gibi secde yap. Kardeşim içinizden geliyorsa kılmayın. Korkmayın, bir şey olmaz. Bu ritüeldir. Namaz dinin direği değildir. Namazın şekli, vakti, kazası, cezası yoktur. Gönüllüdür, sana kalmıştır. İster yap, ister yapma.